Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde sizlerle birlikte Erangel'ın antik gizem oyunda oynayacağız da. Şuradan neyse. Şöyle bir bakalım. Yok geçelim. Bize George buradan oradan size size şuradan bir atlayak hayırlısıyla. Şöyle gidelim. Şuradan bildiğiniz üzere artık yani bilmeyen yoktur diye düşünerek şuradan şöyle atlıyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Böyle elmayı alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle götürüyorsunuz, götürüyorsunuz ve düşeceğiniz yeri belirliyorsunuz. Bakın. Biraz daha gitsem bak elma buradan düşüyor. Demek ki buradan düşebileceksiniz. Diğer taraftan düşemezsiniz. Neyse şöyle bir uçağa bindik. Önce bir Pochinki'ye gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da tapınağa gideceğiz. Bakalım neler olacak. Bu bölümümüzde yaklaşık on leş yapmayı düşünüyorum. on on beş leş yapmayı düşünüyorum. Bakayım neler olacak. Oradan bir araba bulacağım da bu R P'ler çok yüksek ya. elli yedi R P var en yüksek. Neyse şöyle bir gidelim. Hayırlısıyla bakayım neler olacak. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup yorumlarda nasıl oynadığımı ve videoyu beğenirseniz çok güzel olacak. Şöyle atladık hayırlısıyla bakalım neler olacak. Şöyle bir gidelim dümdüz gidelim. Georgopol'a uğramayacağız arkadaşlar. Georgopol bölümümüzde başka bir yerde çekeceğiz. Georgopol'da araba bulup basıp gaza basıp gideceğiz. Hadi bakalım. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenip nasıl oynadığımı yazarsanız yorumlarda çok iyi olacak. Şöyle bir gidelim. Bir üç yüz. Şimdi düşeceğiz yere paraşüt açalım. Şöyle yola, yol tarafına doğru gidelim. Aha bir tane Uzi var. Şöyle bir atlarsak oyun bug'a girdik. Şöyle bir gidelim acele. Şurada da adam olabilme ihtimali var ki arkamızdan adam var. Georgopol taraflarında adam var. Garanti bir iki grup sanıyorum. Ama içimden biz diyor ki gidelim git şey ha, tapınağa. Bakayım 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 bakayım. Şöyle binelim. Hadi hadi gidelim. Hadi gidelim. Bu burada kalacak sanırım. Biz arabayı de, arabayı alıp gidelim. Şöyle basalım. Tapınağımıza doğru gidelim. Tapınakta A V M bulmaya çalışacağım arkadaşlar. A V M'li Groza almayacağım. Bakalım ne olacak. Şöyle şuradan gidersek. Şöyle Aha, gitti sandım. Neyse gidelim. Şöyle şuradan. Şu turboya basalım. Birisi pompalıyla birisini götürmüş. Bakalım, birisi Scar'la birisini götürmüş. Birisi arabayla birisini ezmiş. Diğeri Scar'la birisini ezmiş. Oyun bug'a girdi. Bug'a girdi, bug'a girdi, bug'a girdi. Şöyle şuraya gidelim. Adam yok diye sanıyorum. Şöyle bir çıkalım. Allah, çıkamadık. Neyse şöyle bir silah bulmaca. Tabanca bulsanız bir alın. Hiç durmadan ki çaban, tabanca çıktı. Şöyle bir şuradan turlayacağız ve sesimizi alalım. Şöyle bir çantamızı alalım. Şuradan A K'yi çekelim ya. Gerçekten A K yakın temasta çok kötü arkadaşlar. Şöyle bir alalım. Üçüncü seviye kaskımızı da aldık. Yeleğimizi ikinci seviye aldık. Tavamızı alalım. Alalım alalım. Dipimizi alalım. Aha, uzatılmış. Tamam, güzel, hoş. Şöyle bir gidelim. Sıkalım biraz. Adam var mı? Şu evlerde adam olduğunu sanıyorum ama yokmuş. Adam olsa tepki verirdi. Fişek sandım bir yer daha. Şu üçüncü seviye çantamızı alalım. Şuradan M dört'ü çekeriz. M dört'ü ve S S'yi çek. Çekeriz. Şeyde molotofu da alalım. Şuradan şöyle girsek. Ha, şurada bir şey de varmış. Bir buçuk dakikamız var. Aha, yine tek sıktım. Yanlış dedi. Uzatılmış sürgü keskin nişancı. Aha, bir adrenalin şişesi daha. Adrenalin daha. Bu ne? Bunu alalım. Araba duydum. Araba sesi var sanırım. Araba sesi var. De araba sesi nerede? Ses aldım az önce. Şöyle bir gidelim. Nerede bu araba? altmış saniyemiz var dostum, seni öldürmek zorundayım. Şöyle şuradan diğer tarafa geçersek. Abi headshot attım direkt. Of, güzel loot getirmiş. Biz çantamıza yer yokmuş. dört x oraya, iki x oraya, dürbünleri atalım, susturucuları atalım. Şu şuraya uzatılmış gitsin. Sen git, sen git. Tamamdır ya. Giden gelen de yok. Ekip arkadaşı varsa bizi öldürürdü. altmış saniyemize altmış saniyede birisini öldürmeliyiz.
Hiç kimse yok. Kitimizi alalım. Şöyle bir gidelim gidelim. O on saniyemiz kalktı ve kalkacağız sanırım. Aynen aynen kalkacağız, hiç kimse yok. Neyse iki kişi almayı alırsam da güzel olacaktı ama neyse kalktık. Şuradan bir bakalım bakalım giden gelen var mı? Giden gelen. Giden gelmez olmaz diye düşünüyorum ama. Şöyle bir bomba atalım. Aa adam. De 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 de. Yemedi be. Şöyle gidelim. Hala gizlice almayacağım. Şunu alır mı ya? Alır yani, nedir? Alsa çok iyi olur ha. Şu molotof alır mı? Ha nerede molotofum? Molotofum gitti. Neyse boş verelim. Şöyle gidelim gidelim. Ay, hala adam olduğunu düşünüyorum ama. Bakayım ne olacak. Yok ya bir etrafı turlayalım, ondan sonra gideriz. Yok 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 yok, hiçbir şey yok. Bombamızı alalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup video beğenip yorumlarda nasıl oynadığımı yazarsanız çok iyi olur. Şurada mermi alalım. Ne dört x yok, gerek yok. dört x'imiz var. Şu mermiyi atalım da. Sen bir çekelim. Şöyle alalım. Şırınga iki tane aldık. Şöyle geçelim. Mermi. Yok ya şuraya. Bu aşağı. Bunu yine çözen vardır. Köpeğin burnu ne tarafa bakıyorsa o sarı yer. Ne tarafa bakıyorsa artık. Artık M yirmi dört. M yirmi dört de güzel olur. Şu mermileri alalım. Şunu da atalım. Eğer arkadaşlar Groza'yı alamazsam ya da A V M'yi alamazsam gelip buradan direkt D P'yi bırakıp M yirmi dört, M yirmi dört'ü çekeceğim. Tamamdır yani. Güzel. Güzel loot. Mermi sayımız da güzel. Şöyle ne yapalım? Mermi alalım gidelim. Mermi var mı? Yok. Mermimiz yok. Şöyle bir gidelim. Susturucumuz var. Dörtün susturucusu var. Şöyle şu tapınağa bir girelim. Bunu da çözen artık yoktur diye biliyorum. Şuna bir basalım. Yılan çıktı. Şuna bir basalım. Kedi çıktı. Şuna bir basalım. Kurt. Ha, sonra pelikan. Ha, sonra yılan. Şu mu yılan sanırım? Sonra da kedi.
M yirmi dört şırınga ayarlarım. Kaçıncı şırıngamız oldu? Üçüncü. Evet, üçüncü şırıngamız oldu. Bir tane şu arkası alalım. iki x'e gerek yok ya. iki x'e gerek yok. Şunu cevaplayalım. Şunu cevaplayalım. Mermimizi alalım. Şunu cevaplayalım. Bakayım. En az adam bence şurada olur. Nerede olur en az adam? Burada olur bence. Allah Allah, çözemedim. Nerede olur? Pochinki'de olur herhalde. Aa lan bu maç çözüldü. Allah Allah. Şöyle mermiyle sağlık çantasını alalım gidelim. Şunu çözmüşüm. Diğer bulmaca elemeyeceğim. Diğer bulmacayı hala çözemiyorum maalesef. Şöyle gidelim. Şöyle üst kata gidersek çok iyi olur. Şunu alalım. İçecek içelim ya. iki x'e gerek yok ya. altı kişi bulduk mu? altı, üç x gitsin, altı x'i. Bir de piyade yapalım. Aha, o şırınga mıydı? Şırıngayı unuttuk. Şırıngayı bir alalım. Dördüncü şırıngamız oldu herhalde ya. Şırıngaya girmeden önce bir basalım bence. Şunu açtıktan sonra hemen direkt şırıngayı basalım. Şunu da üç x yapsak. Yani şunu da şunu bas, açtıktan sonra hemen direkt şırıngayı basmayı düşünüyorum. Şöyle bir şırıngayı da basalım. Basamadım mı şırınga? Neyse şunu, şu şırıngayı basalım. Şöyle, bunu da etkinleştirelim. Aa, olmadı. Etkinleştir, tamam. Şöyle zombinin bunun bu kadar mermi değil. İkisine sıfır mermi. Şunu bir yapalım. Bu bana pençesini vuruyor. Dur bir dakika. iki yüz altmış mermimiz var. iki yüz altmış mermi dayanır mı? Dayanır diye düşünüyorum. Bu kadar mermi var. Şuna gel lan. M altı ne?
Şöyle sıkmaya devam. Lan ne oldu? Canım çok kötü gitti. Şöyle can verebilirim. Şöyle can verebilirim. Hiç zaman. Bombayı alabilsem. Dur dur. Al al al. Al aşağı. Al şunu. Bakalım. Bize bir sebebi şu yılan çok kötü oldu ya. Şişiyor. Şişiyor mu? Seni sen sen de ne olur? Ne olur? Öl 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 öl, ne yapacaksınız? Öl öl. Öl bir. Şimdi de çekelim. Nerede? Aha. Kaybettik gemi. Neyse, tapınak. iki dakikamız var tapınak. Şöyle bir şuraya bir turlayalım. Ondan sonra mermimizi alalım buradan. Bir otuz mermi daha. Neyse, neyse gidelim az önceki yerimizden. Şuradan bir mermi alalım. Gidelim gidelim. Şu kitimiz. Şurada mermi olacaktı. Burada bir yerde mermi olacaktı. Mermi bırakmıştım. Aha aha. Aa, loot'a gel. Loot dedim böyle olur kardeşim. Loot dedim böyle olur. Şunları bir alayım alayım alayım. Bir kit basalım. iki x oraya, altı x'imizi şöyle takalım. dört x gitsin bir. dört x fazla sevmem. Şöyle bir çekelim şunları. Bunu da çekelim. Bunu da. Tamamdır. Bir kit basalım. Kitimiz için yok. Kit basalım bize. üç tane adrenalin var. Allah Allah.
Ha, şarjı şöyle çıkaralım, şarj, enerji içeceği içelim, şarjörümüzü yenileyelim ve gidelim. Çünkü çok kötü oldu. Şu yol üstü şunu alalım. Tamamdır. Kit sayısı arkadaşlar önemli çünkü. Şu bulmacayı çözmeyeceğim, daha önce söyledim. Aş. Yanımızda bir tapınak da varmış. Bir tapınağa bakayım, bir pusayım. Cık. Giden yok, ne giden var ne gelen. Giden yok, gelen yok, ben gider. otuz altı saniyemiz var, ben gider. Şöyle şu tapınağın altına doğru gidersek. otuz saniye kalmış tapınağın gitmesi. Aha, ateş açıyorlar. Neredesiniz lan? Yemedi, yemedi. Ne oldu bakayım. Niye işte böyle M yirmi dört'e. Şöyle şuradan geçersek. on saniye kaldı tapınağın yıkılmasına. Bir şunu aldım mı tamamdır kardeş. Drop düşüyor sandım adamdır. Aha, yok oldu. Tapınak yok oldu. Tapınağın orada garanti adam vardı ya. Tapınağın orada garanti adam vardı. Şöyle bir gidersek. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup yorumlarda nasıl oynadığımı ve videoyu beğenirseniz çok iyi olur. Şöyle bir gidersek. Şöyle bir gidelim. Aranızdan bir kişi ekibin hala tamam değil demişti ama aynen doğruya doğru ekibim hala tamam değil arkadaşlar. Ekibimde sadece şu anda iki kişi, bir ben, bir de daha önce izlediğimiz maçta Reis var. Reis'in tanırsınız ya. Reis de çok kötü oynuyor. Yani çok kötü derken felaket bir şimdi çok kötü oynuyor. Şöyle bir gidelim, gidelim, gidelim. Şu anda sadece üçüncü seviye olarak yeleğimiz eksik ya. Yelek de bulsak üçüncü seviye çok kötü bir maç. Yani çok, yani kötü derken çok felaket bir maç olacak. Şuradan bir gidelim. Gidersek şuraya doğru. Gidelim, gidelim. Hiç kimse yok ya. Bir çatışma falan olsaydı dalardık ama hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Bir alana da bakalım da alan da çok kötü. Biz de şeye gidelim ya. Köprüye, belki köprüde pusanlar vardır diye düşünerek köprüye gitmeyi düşünüyorum. Orada araba var. Araba varsa adam da var evlerin yanında. Çoğunluk ihtimal. Şöyle bir etrafından dolaşalım ki öldürmesin bizi. Aynen.
Şöyle bir gidersek. Aha ne oldu? Şöyle bir gidelim. Adam yok arada. Ama araba hasarlı demek ya birisi buraya ya bırakmış ya da adam korkudan orada kalmış. Toplamda on bir kişi kaldı. on bir kişinin içerisinde birinci olmamız gerekiyor. Bir de on bir kişi hepsini almamız gerekiyor. on bir kişi. Tamam, drop'a da bir bakıp geri, geri geleceğim de şu köprüde adam varsa köprüye pusmayı düşünüyorum. Şöyle bir inelim. Bir bakalım. Hiç kimse yok ya. Köprüde drop hiç kimse açmamış şu ana kadar diye gö- görünüyor. Drop'tan bir A V M çıkarsa alırım. Drop'tan hoş bir A V M çıkarsa alırım. Arkadaşlar isterseniz yorumlarda yazarak hangi silahı hangi bölümde nerede ne zaman oynarım, yani M dört ile M yani A V M ile bir A V M'yi nerede oynarız, Mimar'da oynarız ya da A V M ile M K'yı nerede oynarız, burada oynarız. Ha, düştü, drop düştü, drop düştü. Şöyle bir çıkarsak. Şöyle alalım elimizle, elimizde alalım, çıkalım gidelim. M K'yı fazla sevmiyorum. Ama M K otomatik olursa çok kötü olacak. Aa, adrenalin. Ha, mermi sayımızı düşünelim. Bir tane şırınga alalım. Şırınga bu beşinci oldu sanırım. Bir tane tapınakta içtik. Üç tane yanımızda var. Şu, şu şırıngayı alalım. Şu biraz da mermi alalım. Tamamdır, gidelim ya. Gerek yok. Şöyle gidelim. Bizim ekip arkadaşı da yolda zaten geliyormuş. Bir gidelim. Şöyle bir köprüye de bir bakmayı düşünüyorum. Köprüde pusanlar varsa biz onlara pusarız. Şöyle şuraya bırakalım. Gidelim hadi. Şöyle bir sağdan gidersek. Ha adam. Dostum. Tamamdır. D P çekti. D P çekti. D P'ye ihtiyacım yok. Açın bir yer. Bir yerde müsait bir yerde duraklarsak bir içeceğimizi içeriz. Şu anda dört leşimiz var. Yaklaşık dokuz kişi kalmış. O dokuz kişi almayı düşünüyorum. Dur, pusan yok ya köprüde diye düşünürken. Pusan yok ya. Pusan yoksa tamam, sıkıntı da yoktur. Bir an pusarsa biz onları pusacağımızı sandık. O ekip arada kalırsa en az iki üç kişi götürürdük. Şöyle şuraya gidelim. Bakalım, bakalım. Aha adam varmış. Aha ekip arkadaşı çatıda. Kardeşim. Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Bir savaşırız değil mi? Savaşırız, savaşırız. Bir bakayım size. Çok güzel savaşırız sizinle. Neredesiniz? Neredesiniz? Araba sesi duydum. Aha, motorla kaçıyorlarmış. Nereye gittiler? Aha, karşıya gittiler. Demek ki ya M yirmi dört çekecekler ya A V M. Biz M yirmi dörtçüyüz. Baba, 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 baba. Şuradasın. Gördüm seni. Yemedi. Neredesin? Göremiyorum. Tamamdır. Bir tane aldı mı? Tamamdır. Body cut aldı. Bir tane body cut aldı. Çok kötü sıkıyorlar lan o ekibe. Ekip arada kaldı. Şu ekip var ya. Aa, birisi şuradan sıkıyormuş. Sen bir git. Sen niye oraya karışıyorsun ki? Oraya karışma kardeş. Neredesin sen? Diğeri neredesin? Tamam sen bir git. Diğeriniz nerede? Oğlum o kadar body shot yedin lan, yeleğin falan yemedi mi? Bence bir arabayla üzerinden geçelim. Aynen aynen, bir arabayla üzerinden geçelim. Giden gelen yok. Canları az diye düşünüyorum. Şarjörünü yeni bir arabadan bir üzerine geçelim. Aynen. Bir arabadan üzerinden geçelim. Şimdi şuradan geçersek. Nerede diye düşünürken şuradan bir yerde müsait bir yerde. Allah, bizim ekip arkadaşı düştü. Allah Allah Allah. Bir durun baba. Durun, sizi bir önce alayım. Sizi bir önce alayım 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 da eğer başka birisi varsa arada kalma. Aa, çok kötü sıkıyorlar yalnız bunlar ha. M yirmi dörtçülük oynayacağız sizinle beraber. Hadi gelin M yirmi dörtçülük oynayalım. Şöyle bir yerimizi belli edelim ki çatışma çıksın. Neredesiniz? Görünmüyorsunuz ki ama. Haksızlık, görünmüyorsunuz. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? He. Sen nereye? Of, arada kaldık. Nereden sıkıyor bu? Arkamızdan sıkıyor. Arkamızdan sıkan var. Arkadaki boş verelim de şu öndekine bakalım. Arkadaki nerede? Aa, gördüm, tepenin oradaymış. Sen hayırdır? Sen bir git. Bir can basılan bir yerde ya. Şu çimenliklerin arasında. Çok kötü sıkıyorlar bizimkisi. Dayanılmaz ya. Ben de oraya kadar gitmem. Şöyle bir iki üç tane bez basalım. Bizimkisi tavayla gitti. Neyse biz şöyle bir basalım. Bir tane de adrenalin içelim. Şöyle bir... Tamam. Aha, araba geldi. Araba geldi. Taramayla alacağız. Abi Dostum sen bir git. Sen bir git. Can basayım mı, basmayayım mı? Basamayacağım. Ha başkası geldi. Sen de bir git. Bro siz kime karşı şura lootlarına bakmayacağım şimdilik. Şuradan bir yerde can basayım, ondan sonra loot, lootlara bakarız ya. Kalan dört kişi. Birisi de alanda kaldı. Kalan dört kişi güzel. sekiz leşimiz var. Şu dört kişiden üç kişi alacağız. üç kişi almayı düşünüyorum şu anlık. Birisi daha alanda kaldı. Keşke alanda kalmasanız ya. Neyse iki kişi kaldı. iki kişi almayı düşünüyorum. Yok ya, adam sandım bir adamdı. Adamın başına sandım. Şöyle bir şunların lootuna bakayım bir. Evet çıkacak. Bir A V M çıksa alırım ya. A V M, A V M, A V M, A V M hadi. Hadi hadi A V M. A V M çıkmadı ama güzel loot çıktı yalnız. Şu tarafta ne eksimiz var. Burada da M yirmi dört kullanılmış. altı X falan. Aynen. Bunlar aynı kafada. Bizim aynı kafa. Sanırım bu elde A V M bulan yok ya. A V M bulan yok. Şunları atalım da sis falan alalım. Bırak beş tane ya. Şu anlık gerek yok. Sis falan varsa alacağız. Sis alalım. Bombayı yeterli alanımız yok. Neyse gidelim biz. Gidelim gidelim gidelim. Neredesiniz? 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 Aa, buggy var. Orada bir yerde adam var. Orada bir yerde adam var. Orada bir yerde adam var. Bakayım neler olacak. Hadi bakalım. Şöyle şu, neredesiniz ya? Neredesiniz? Gözükmüyorsunuz ki. Gözükseniz gideceksiniz de. Yok. Şeylerde de olabilir aslında da. Aha. Motormuş lan sandım adam. Şu bir drop'a da bakalım. Drop yeni düştü şimdi. Ş-, şunu alalım. Şu kamuflajı aldık mı tamamdır. Adamımız yok ya. Dostum, dostum, dostum. Neredesiniz? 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 Gözükmüyorsunuz. Alan birisi tepede. Hayır, bir tane body shot. Çok kötü bu yalnız ya. Oğlum bu ne için yandı lan? Onun ne için yemedi? Şuradan bir cam basalım.
Sağa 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 sağa. Neler sıkıyor lan? Kesin M yirmi dört çünkü oyunda M yirmi dört yok ya. A V M yok ya. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Bu gitti. Biz de alana gidelim. Gitti, biz alana gidelim. Alana ona verdi çünkü. Aslında net olarak ona da vermedi değil ha. Şöyle son kere bir bakayım. Belki şu çimenlerin arasındadır. Çimenlerin arasında değilmiş. Neyse biz gidelim. Şöyle biraz yukarıya aşağı doğru gidip gelmesim geliyor. O yüzden şöyle bir sağına soluna yürüyelim. sekiz x de bulamadık ama neyse. Şöyle bir gidip gelelim. Sağa sola. Abi sıkıyor. Çok kötü bir sıkıyor. Şu taşın arkasına saklayacağımı düşünüyorum da. Neredesin o birisi? Aa, M dört sekiz, M dört sekiz, M dört sekiz, M dört. Allah, U M P ile gittik.